Talha'lara kanalına hoş geldiniz. Ben Talha. Bu Asım. La. Yeter.
Yeah.
Bugün arkadaşlar. Ya.
Doing.
Sessiz geçmedi. Bugün üçüncü animasyonumuzu yapacağız. Ama bu Lego animasyonu. Lego animasyonu. Çok seveceğim.
Gel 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 gel.
Ah. What the fuck? Boşver.
Good.
Asım. Yapma.
Aa, tamam. Gideceğim.
Ne oynayalım? Evet arkadaşlar.
Biz ben Outlast'ı oynayacağım.
Ne oynayacağımızı yorumlarda yazarsınız.
Yok.
Her neyse.
Hayır, Pistergun oynayacağım.
What the fuck? Hayır. Pis Sergun oynamayacağım. Ben Pis Sergun oynamayacağım.
Ne oynayacağım?
Dövüş. Aa, <laughs> Asım kazandı.
Yeah.
Aa.
Böyle demişim.
Adı geçti. Ben de öyle.
Oh.
Evet. Karşınızda bu ben Talha Adil Erdem.
Tertemiz dansın. Yeah. Evet.
Talha kazandı. <laughs>
Olsun kuzum.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Aa!
Telefona.
Arkadaşlar.
Parmak
Ulan!
Buna. Buna kutu oynayacağım.
Hayır!
Oh. Hadi kapat.
Hmm.
Hadi kapat.
Neyse. Don. Don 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 don. Her neyse. Arkadaşlar artık gelmiyor. Olsun gel.
Aa.
Oyun oynayacağız. Unuttun mu?
Ben, ben buna kutu oynuyorum.
O zaman ben güvenlik olayım. Arkadaşlar yeni birisi geldi.
Bu da nedir?
Hiç kimse yok. Ama bir tane kız var şurada. Da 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 da.
Ama bu da Chica olsun. Chica.
Chica chica chi.
Bu da Chica Cupcake. Chica.
Işık. Işık. Kamera tamam. Şu da maske. Dur.
Neymar.
Evet arkadaşlar maskemiz hazır. FNAF iki oynamaya başlıyoruz.
Chica
Evet.
Geçti.
Sıradaki evet sıra. Şurada müzik kutusu.
Toy Freddy ile Toy Chica kaçtı.
Müzik kutusu, müzik kutusu, müzik kutusu, müzik kutusu. Maskeyi tak.
Çıkardı.
Lanet olsun.
Dokuz.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Bu videoyu burada bitiriyoruz çünkü salak Chica bana saldırdı. Ayrıca lütfen sınıftan Entity benim arkadaş kanalım olan Entity Gamer'a abone olup olup bu videoyu beğenip beğenmediyseniz söylemenizi istiyorum. Çünkü bu benim için çok önemli.
Aa!
Salak. Ayrıca cidden Chica.
Eee! Yine. Eee!
Arkadaşlar ayrıca abone olmayı unutmayın. Gerçek elimi göstersem mi? Boş ver. Gerçekten göstersem mi lan? Neyse. Hoşça kalın. Asım hadi hoşça kalın.
Al.
Asım hoşça kalın.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Oyunuz. Abone olmayı unutmayın.